Bu metin, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin perspektifinden Hazreti Adem'in yaratılış serüvenini ve insanın yeryüzü halifeliği sırrını manevi bir dille ele almaktadır.
Hazreti Adem'in yaratılış süreci, Kur'an'a göre basitten mükemmele doğru ilerleyen titizlikle tasarlanmış aşamalarla açıklanır. Bu süreç, insanın hem yeryüzüyle olan bağını hem de manevi değerini ortaya koyar. Melekler akıl kulaklarıyla Allahu Teala'nın ben yeryüzünde bir halife yaratacağım sözünü işitip, yine Allah'ın onun suretini tamamlayıp içine kendi ruhumdan üfledim ayetinin kudretiyle yaratılan Adem'in şimşeği inayet ufkunda parlayınca dediler ki, İlahımız bu halife nerede olacak? Allahu Teala buyurdu ki, arz doğrultusunda bir noktada. İtirazı lisanıyla dediler, orada mı yaratacaksın? Toprak bulutundan bu şimşek nasıl oldu da parladı? Toprak sadece karanlık mahalli değil midir? Balçık, gaybın değil de sadece aybın merkezi değil midir? Melekler kuru balçık suretinde bir zat gördüler. Onun üzerindeki Allah'ın ona kendi ruhumdan üfledim esrarı onlara ışıldadı. Yine Allah'ın Adem'e secde edin sabahı din şafağında onların üzerine söküverdi. Allah'ın onun üzerindeki "Ey Adem, cennette ikamet et" elbisesini gördüler. Adem onlara haber ver ayetini ondan öğrendiler de dediler ki, saltanat makamına öyle bir aziz geçti ki onun hükmü Mısır'a kadar ulaştı. Öyle bir aşık ki mahbuba vuslat yeri onun üzerine esti. Öyle bir izzet ve şeref ki meleklerin bedenlerinden hammeyin mesnun kara çamura taşındı. Adem o izzete kutsiyet makamında nail olmak istedi. Vesvese verdinin sahibine yapışınca Allah'ın burada acıkmayacaksın buyruğunu unutuverdi.
Eyvah! Düşman ona sana sonsuzluk ağacını göstereyim mi tuzağıyla yaklaşıverdi. Şeytan, Rabbiniz size o ağacı niçin yasakladı? Yanlış sözleriyle onu ayartıverdi. Nihayetinde her ikisi de o ağaçtan yedi. Vah ki vah! Fakat Cenab-ı Hakk'ın ben sizi bu ağaçtan men etmedim mi ateşiyle yanıverdiler. İçinde taşıdığı yeryüzü karanlığı Adem'i asi olduğu gafletine sürükledi. Hemen içinde taşıdığı gökyüzü nurunu fark etti de Rabbimiz biz nefsimize zulmettik dedi. İlk menzilinden ayrıldığı vakit ağladı. Mahbubundan ayrılığa ben nasıl dayanacağım diye sızlandı durdu. Ona şöyle seslenildi. Ey Adem! Günah Rabbinle senin aranda bir perdedir. Onun huzuru tertemizdir. Mahbuba muhalefet pisliğine bulaşmış ayaklarla orayı kirletme. Onun hicranını şu söz daha da arttırdı. Heyhat, sahibine baş kaldırdığın bir evde nasıl oturursun?